Bozkır Türk ilinde teşkilat. A. Hükümdar. Bozkır Türk devletlerinde başkanlar çeşitli unvanlar taşımışlardır. Tanhu veya Şanyu, Kagan, Kan, Han, Yabgu, İl, Teber ve benzeri. Bunlar arasında Türk tarihinde en yaygın olanları Kan, Kral ve Kagan, İmparator idi. Bunların Moğol, Juan, Juan devletlerinden Göktürklere geçtiği hakkındaki iddia eskimiş görünüyor. Çünkü Han unvanının üçüncü asırdan beri Türklerce bilindiği gösterilmiş olduğu gibi Avrupa Hun hükümdarı Atilla'nın hanımının adında da Han unvanı mevcut idi. Arık Kan Yabgu unvanı Hunlardan beri mevcuttu. Hükümdarın törenle unvanını alırken zevcesinin de resmen aldığı Katun, Hatun unvanı da Hunlardan beri Türklerce tanınmaktaydı. Devlette hatunlar da söz sahibiydiler. Devlet meclislerine katılırlar. Bir dereceye kadar formalite olsa da elçileri ayrıca kabul ederlerdi. beş yüz seksen beş ve yedi yüz yirmi altı yıllarında Çin elçilerinin kabulünde Göktürk hatunları hazır bulunmuşlardı. Hatunların gelecek hakanların anneleri olmaları sebebiyle ilk zevce ve asil yani Türk olmalarına dikkat edilirdi. Ümumiyetle en büyük evlat veliaht tayin edilirdi. Veliaht durumundakiler küçük yaşta iseler amcaların tahta geçmeleri töreye uygundu. Devlet başkanlarının oturduğu başkente ordu deniliyordu.